Yaptığın bütün yamukların bedelini ödeteceğiz lan sana. Yerini saptadık lan, 100 kişi geliyoruz lan, evini bulduk. Geldiğimizde saklanacak delik arayacaksın lan. Her şeyin hesabını vereceksin, göreceksin lan. Korkunun ecele faydası yok Faruk. Şimdi oturmuş tir tir titriyorsun evinde.
Bence
Bekle bekle.
yüzü gözükmeyen birinin, açıkçası ben kendi fikirlerimi de belirteyim hatta. Şunu şöyle bir sola çekeyim. Bence yüzü Aa, ekranı vermedim mi size? <laughs> Yüzü gözükmeyen birinin <coughs> ünlenip yüzünü göstermesi bana yanlış geliyor. Evet abi, bıyıklar uzamış biraz ya. Benim bıyıklar mı? Oğlum testosteron. Bütün gün testosteron. Zıbam zıbam, anladın mı?
Bekle, ecellerin geliyor, bekle.
Bence yüzü gözükmeyen biri yüzünü göstermemeli.
Aklın varsa biz gelmeden oradan uzarsın Faruk. Aklın varsa kaçarsın lan.
Dalmışım amına koyayım.
Dilini mi yuttun lan? Cevap versene lan bana. Lan niye konuşmuyorsun lan?
Bu ne lan kardeşim, zift gibi çay.
Niye cevap vermiyorsun Faruk, korktun mu?
Düşünüyorum aslanım, düşünüyorum.
100 tane adamla nasıl baş edeceğini mi?
Yok. 100 tane adamı
Benim aklımda farklı biri vardı. Ama aklımdakini de şu an açıklayamam ki. Aklımda kim olduğunu da bilmiyorum ama farklı biriydi. Zaten aklımdakini olma imkansız amına koyayım.
nereye gömeceğim onu düşünüyorum.
Allah'ım yardım et Allah'ım. Allah'ım yardım et. Onlar 50 santim kardeşim. 50. Baskına geliyorlar Faruk abi. Baskın basanın. Burası yolun değil sonun olur dayıcım. Ne oluyor öyle? Ne oluyor öyle? Beni mi öldüreceksin? Telefon. Benim.
Değerli arkadaşlar, hepinize merhabalar. Ben Furkan Emirce. Uzun yıllar sonra ilk defa, hatta ilk defa, tek defa. Tek defa ne lan kardeşim? Alo, TDK mı? Buyurun efendim, buyurun.
Tutuklandın mı?
Böyle bir video çekmek istedim kardeşim. Zira son yaşananlardan sonra olayların adı kaçmaya başladı arkadaşlar. Zaten ne oldu oğlum? Zaten önceki yediğimiz topluluk ihlalleri
Son ne yaşadı ki lan sonlarda? Oğlum bu Furkan Emirce lan. Bu YT bıraktı mı? Furkan'ı sesinden çok net tanıyorsunuzdur abi. Çok net.
yetmiyor gibi. Üstüne bir de Instagram, YouTube bu. Arkadaşlar hadi Instagram'dan yiyoruz, YouTube'dan nasıl yiyoruz?
Yayını yanlışlıkla kapattım. Usta anasını götünden sikeyim yanlışlıkla.
Bunlar çete olmuş kardeşim. Çete çete. Bunlar çete. Benim Mevlana kıskacını aldılar arkadaşlar.
Ananı
Hadi birinden yiyoruz, diğerinden niye yiyoruz anlamıyorum.
Oğlum az önceki yayın gitti mi şimdi, ne oldu?
Bu sebeple
Az önceki yayın koptu. Ananı sikeyim, ne oldu? Niye davalık oldu?
artık buna bir son verme babında. YouTube'dan nasıl yiyoruz? Bunlar çete olmuş kardeşim. Çete çete. Bunlar çete. Benim Mevlana kıskacını aldılar arkadaşlar. Hadi birinden yiyoruz, diğerinden niye yiyoruz anlamıyorum. Bu sebeple artık buna bir son verme babında jübile gibisinden bir video yapıyorum kardeşim. Instagram'dan 4-5 gün kadar önce sorularınızı sormanızı istedim. Bunları not aldım arkadaşlar. Arkadaş tablet gitti. Ver.
Niye bıraktı? Niye?
Geri al. Geri al dur. Bunları not aldım kardeşim. Hepinize teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Milyonlarca soru gelmiş. Abi bir büyük patlama Big Bang kardeşim. 2 ben. 3'te Tarık Mengüç Şakşuka sözleri. Binlerce soru sormuşsunuz. Bunlardan en çok sorulanları merak ettiklerinizi cevap vermeye çalışacağım. Yani arkadaşlar soru cevap diyorum ama ya
Az önceki sahne neydi amına koyayım öyle?
Estağfurullah ya, saçmalama kardeşim ya, ne sorusu ya. Hakkımda tabii ki merak edilecek bir şey yok. Yani o anlamda şey yapmadım ama daha mühim şeyleri merak etmek lazım arkadaşlar. Mesela yani büyük patlama Big Bang'i koy ver gitsin kardeşim.
Işığı açayım.
Tarık Mengüç babamla beni başa yazmanız lazımdı. Şimdi sırayla en çok sorulanları cevap vermeye çalışacağım kardeşim ve ondan sonra da defolup gideceğim. Durasım da yok. Baykuşlar birbirine veda ederken ne der kardeşim? Bay bay baykuş. Deniz G kardeşim sormuş ki neden yüzünü göstermiyorsun? Kendini göstermen senin için daha isabetli bir karar olabilir. Şahsi fikrimce sana bunu öneririm.
Ananı sikeyim.
Ben
Beni ilk defa bu kadar aydınlık görenler bensin amına. Benim yarrağımın bir tadını bilenler bir kalp atabilir mi chatim? Bir kalp atabilir miyiz?
bunun dağlı tercümasını yaptım şu anda. Normalde böyle değil yani. Yüzünü göster
Karı gibi saklanma.
demiş Deniz G kardeşim. Soruların %40-50'si neredeyse bu şekilde arkadaşlar. Yani bu şekilde dediğim dağlı şekilde değil. Neden yüzünü göstermiyorsun şeklindeydi. Şöyle söyleyebilirim.
Eyvallah eyvallah chatim. Eyvallah.
Ürettiğimiz içerik buna uygun değildi kardeşim.
Eksik olmayın eyvallah. Azgın sokucu eyvallah.
Çünkü ben ses kullanarak bir içerik üretiyorum. Yani neyini gösterecektim kardeşim? Benim de açıkçası pek buna zamanım ve isteğim yoktu. Yani çok yoğun zamanlar geçiriyorum arkadaşlar. Akasya Durağı'na yeniden başladım. Günde 3 bölüm izlesem 22 saat sürüyor. 18 saatte Sinan Agam'ı kaçırıyorlar. Ki zaten yüzümü göstersem size kendi hayatımdan kesitler vermem gerekirdi arkadaşlar. Bu şekilde videolar çekmem gerekirdi. Fakat ben bile kendi hayatıma zor tahammül ediyorum. Siz nasıl edeceksiniz kardeşim? Semih A sormuş. Semih A şaka olan şaka gül diye. Bilgi Şehri kanalına ne oldu demiş. Ya bu soruyu da buraya yazmışım ama Bilgi Şehri kanalını bilen sayısı çok mudur bilmiyorum arkadaşlar. Buraya eklemişim merak edenler için. Yorumlara yazarsınız kardeşim eğer biliyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Arkadaşlar ilk orada belgeseller yaptık.
Ya arkadaşlar bu adam niye YouTube'u, sosyal medyayı niye bıraktı bana? Niye dava yedi? Neden dolayı? Varsa bir bilginiz bana bir amına koyayım, beni de bilgilendirir misiniz? Bana bilgi gelir. Ben aktarırım, anladın mı? Doğru yanlış tartışırız.
Güzel tuttu. Fakat orada da aynı şekilde ihlal
Oğlum bu videoyu ne zaman attı? Lan bu video 29 Eylül ama 2 gün önce atmış adam ya. Bu video her şeyin sonu ama her son bir başlangıçtır. Yeni videolarda görüşmek üzere diyor amına koyayım. Hani bırakmıştı? Bu video her şeyin sonu ama her son bir başlangıçtır. Yeni videolarda görüşmek üzere diyor.
yemeye başlamıştık. Yani sürekli sarı tikler kardeşim.
Cu'ya geçiyor.
Daha sonra oradan motorcu videolarına geçtik.
Şiddetten mi?
Böyle onlar da tutmuştu.
Sarı tik bizde de var hocam.
O zaman da güzel tutmuştuk ha. Ondan
Uncharted'da sarı tik yok ama ya. Uncharted'ı ya yazan mühendisin yarrağını yiyeyim. O kadar netim bu konuda.
sonra işte iki yakamız bir araya gelmedi kardeşim ya. Yani dediğim gibi Bilgi Şehri kanalında sarı tik olsun. Daha sonra ihlaller olsun. Birazcık içerik üretme sıkıntıları olsun arkadaşlar. Ondan sonra Murat Boz'dan sana benden nasıl bir jantiyar olur olsun. Kanalı sattı kardeşim ya.
Hani laf kalabalığı yapayım dedim ama arkadaşlar kanalı verdik. Şaka bir yana konsept değişti arkadaşlar. Kanalı gerçekten de satmadık fakat tutunamadı. Çünkü değiştirdiğimiz konsept pek bizim kitleye hitap etmedi arkadaşlar. Ondan sonra da geleceği söndü kardeşim. Hayatımız söndü. Yakamız bir araya gelmedi. İşte o zamanlar neydi? Osmanlı'nın düşüş devri neydi oğlum?
Lale.
Lale devrine girdik kardeşim. Lale devrine o zamanlar girdik. Lale devri yükseliş olmasın? İşte o zamanlardan beri kardeşim nasıl bir beddua yediysek iki yakamız bir araya gelmedi. İki yakası bir araya gelmesin diyenlere de sesleniyorum buradan. O zamanlardan biz zaten gömleğimizin ilk üç düğmesini açık bırakıyoruz kardeşim. Biz közcü nargileciyiz. Eyvallah. Burhan Bey sormuş eskisi kadar neden sık video atmıyorsun diye. Neden boşladın diye. Bakın mesela kardeşim çaya. Bakın çaya kardeşim. Bakın çaya. Çayın derdi olur mu? Ama onun bile başı dumanlı kardeşim gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bir çayı demleyince, çok demleyince lezzetli mi olur? Hayır, acımaya başlar. Çok demlendiğinde acımaya başlar. Yani bir şey yaptık, güzeldi
Lan hep de doğru konuşuyor amına koyayım. Haklı. Yine haklı. Sürekli video atsa boku çıkar kanka. Ben de o yüzden atmıyorum mesela, anladınız mı? Boku çıkmasın. Furkan Emirce evet. Evet o.
ama tadında bırakmak lazım arkadaşlar. Büyük kitlelere
Merak ettim abi, bu adamı tanıyoruz abi. Bu adam ne olmuş? Bu adama niye dava yemiş? Onu merak ediyorum ben.
ulaştı, şükürler olsun sizin sayenizde. Ama bunu
Şiddet ne şiddeti amına koyayım? Adam sesini koyuyor sadece. Nasıl bir şiddetten şey yapabilir ya?
büyük kitlelere ulaştı diye de sürekli yapmanın bir manası yok. Artık cıvkını çıkartmak oluyor kardeşim. Olmuyor yani. Bize de yakışmıyor eyvallah. Kişisel sosyal medya hesabın var mı yoksa kullanmıyor musun? Asla olmadı kardeşim. Sosyal medyaya hiç aram yok desem ironik olur ama yerinde olur. Şey gibi, Pablo Escobar gibi kardeşim. Aynen. Ben Faruk Escobar de Gaviria. Kendi malımdan asla kullanmam kardeşim. Yani kullanmıyorum. Pek vakit geçirmiyorum kardeşim. Eyvallah. Asıl işim bu mu yoksa farklı bir işim var mı diye sormuş. Asıl işim bu değil kardeşim. Asıl şeyim de bu değil. Industrial Vocational School mezunuyum. Meslek lisesi. Raylı sistemler teknolojisi mezunuyum arkadaşlar. Birkaç yerde raylı sistemlerle ilgili tecrübelerim oldu. Fakat hayatımız rayına girecekken raylar bize girdi kardeşim. Evet, başka bir soruya geçelim kardeşim. Foto atar mısın diye Ayıptır ya. Bizler burada hizmet yapıyoruz. Sizler burada terbiyesizlik yapıyorsunuz.
Arkadaşlar Rode NT1 veya Rode K2 alacağım. Anlayan birileri ayak fotoğrafı atar mı?
Ya bu soruyu da buraya eklemişim de arkadaşlar. Çok fazla saçma sapan böyle geldiği için eklemişim. Bununla ilgili de bir anım var. Onu anlatırım diye ekledim kardeşim. Bir gün akşam oturuyorum kardeşim. Bir telefon çaldı. Telefon çaldığında ne yapıyordum kardeşim ben ya? Akasya Durağı izliyordum. Telefonu çaldığını nereden biliyorsun? Ben hep Akasya Durağı izlerim. Açtım kardeşim telefonu, karşıdan bir ses. Adam böyle yaşını tam tahmin edemiyorum ama 20, 22, 23 falandır herhalde. Açtım telefonu kardeşim, karşıdan bir ses. Foto yolla. Eşşoğlu eşek sanki lahmacun yaptır. İte bak. Bak. Foto çek.
Maydanoz olsun üstünde hadi. Artık dedim kardeşim ayıp ediyorsun falan dedim. Aynı numaramı da nereden bulduysan falan dedim arkadaşlar. Eleman bana dedi ki arkadaşlarla kafede oturuyoruz. Arkadaşlar seni merak etti, bir görüntülü arayacağım şimdi. Sanki kangal köpeği görüntülü gösteriyor adam. Sivaslı kangal köpeği gösterecek numaradan. Siz Furkan Emirce'yi mi merak ettiniz ya? Bende numarası var ya, arayayım da göstereyim size köpeği ya. Ha? Hangi YouTube kanallarını takip ediyorsun diye sormuş. Ya şimdi aklıma gelen arkadaşlar çok iyi kanallar var. Hangisinin ismini söylemesem eksik kalacak ama birkaç tane son zamanlarda izlediğimi söyleyeyim. Ulan Barış Özcan babamı söylesem elit gözükmeye çalışıyor. Lavuğa bak diyecekler. Söylemesem Barış Özcan'ı söylemedi. Lavuğa bak diyecekler. Ne oluyor ya kanalı iyidir. Tolga Özuygur keza çok iyi arkadaşlar. Başka yani çok fazla vardır. Ben bunu düşüneyim kardeşim. Ben onu sabah gazetesine ilan vereyim. Yarın bakarız ona ilanda. Evet. Evet şu anda evet biraz evet diğer soruyu şey yaparsak. Tarık Mengüç sormuş seni şakşukalayabilir.
Abi ayakkabından su içilir. De siktir git lan. Ne? Siktir git lan, öyle iş mi olur mu diyor. Ne diyordu amına koyayım ya o. Dur Gökhan abi. 01'e başlamayı düşünüyorum. Ayakkabından su içilir Gökhan abi. Bakayım devamında ne diyor. Siktir git lan, öyle iş mi olur mu diyor. Ne diyordu amına? Arabada diyor değil mi?
Üstümden siz ki şimdi verecekler bütün parayı. Ki parayı görse akılları.
Hayatım çok kötü onun tadı ya. İçmesem bugün içmesem.
Son. Hazırladık ama.
Bugün içmesem olmaz.
Bugün son. Bak yarın
Ananı sikim ya. Rezalet ya. Rezalet kanka.
Hayır.
Der siktir git amına kodumun topuna bak diyor.
Usta.
Ne oldu?
Usta ne oldu bana usta?
Bir şey yok lan.
Usta ananı sikeyim usta.
Tamam. Tamam lan yok Esin.
Usta ne oldu ya?
Oğlum bu şey...
Ya Özlem bana iğrenç bir karışım veriyor hastalığım geçsin diye amına koyayım. Size yemin ederim hastalık bu iğrenç tadı görse vücuttan siktirip gider zaten. O kadar pis ki. O kadar bok gibi. Yani hayatınızda hiç bok yediniz mi bilmiyorum. Ben tattım bir kere. Bu gerçekten bok tadı var bunda. Gerçek diyorum ya. Bu kadar.
Hakikaten bok mu tattın?
Ha. O 14 yaşında mı ne?
Aynen.
<laughs> Salak mısın? Tatmadım tabii ki. <laughs> Ulan bu kız da çok enayi ya. Hemen inanıyor. Allah'ın enayisi.
Abi bir tane.
Ben siktir git lan, bok tadılır mı?
Senin ayakkabından su içilir abim benim.
Ya siktir git amına kodumun topuna bak.
Ya siktir git amına kodumun topuna bak diyormuş.
Tarık Baba ya defol şuradan ya hadi ya. Tarık E sormuş, Twitch yayıncılığı yapmayı düşünüyor musun? Ya kardeşim şöyle bir şey var. 10 numara Twitch yayıncıları var. Aynı şekilde içerik üreticileri var. Yani sözüm onlara kesinlikle değil, yanlış anlaşılmasın ama bu tür sektörlerde kardeşim ne kadar şerefini, haysiyetini yok sayarsan o kadar başarılı oluyorsun gerçekten. Yani evet düşünüyorum kardeşim, zaten bende yok. O yüzden başarılı oluruz yani. Sıkıntı yok. Beni takip eder misin diye sormuş. Olur kardeşim, nereye gidiyoruz? Abi bana gülümsüyor. Açılmalı mıyım sence?
Ananı sikeyim. <laughs> Beni takip eder misin kardeşim? Olur, nereye gidiyoruz? Çok komik değil mi? Çok hoşuma gitti amına koyayım. <laughs> 10 numara doç diyor, biliyor musunuz mu? Bunu ben de yapacağım bundan sonra. Abi beni takip eder misin? Olur kardeşim, nereye gidiyoruz? Deniyor ya, 10 numara doç diyormuş. Helal olsun. Çok zekice.
Ne sorusu lan böyle? Cro-Magnon görse arkadaşlar. Lan bu ne lan? İlkellik. Allah dağılan yallah. Hadi. Kardeşim aslında böyle soruların geleceğini hiç tahmin etmezdim ama gerçekten azımsanmayacak seviyede bu kadar fazla soru gelmiş arkadaşlar. İnsanlar ilişki tavsiyesi istemişler. Çok saçma gerçekten. Kardeşim bakın, birinin size kibar davranması illa başka bir anlam taşımaz arkadaşlar. Yani insanlık taşır. Tabii bu arkadaş bir dağlı olduğu için ben 28 senelik dağlıyım. Ben bile biliyorum. Sesin gerçekten böyle mi? Yoksa zorlayarak mı çıkıyor? Hayır, hayır kardeşim.
Normalde Oxford Üniversitesi'nde dil bilimi öğrencisiyim. Ailem beni yaz tatillerinde Türkiye'ye zorlayarak ses çıkarmam için gönderdi.
Çok salak bir soru ama doğal tabii. Yani bir anormallik mi var kardeşim? Bir anormallik.
Oğlum onu
Ses çıkarmam için gönderdi.
Çok salak
bu ne amına koyayım? Lan bu çok çok kötü yere yapmışlar ha kamerayı. Kamerayı şöyle siz göremiyorsunuz galiba da. Siktir edin, siz anlat. Beni göremiyorsanız ben ne anlatıyorum? Tableti anlatıyordum da göremiyorsunuz ki amına.
bir soru ama doğal tabii. Yani bir
Özlem bak, çok komik bir yeni bir şaka öğrendim. Abi beni takip eder misin? Mesela sana biri dedi abla beni takip eder misin? Ne dersin? Senin cevap daha iyiymiş. Ne dersin? Abla beni takip eder misin?
Etmem.
Az izlediğim videodan ne öğrendim? Ne diyor biliyor musun? Olur kardeşim, nereye gidiyoruz?
Anladım.
Al hayatım hadi şımarma. Susarsan video izleyeceğim.
anormallik mi var kardeşim? Bir anormallik. Anormallik varsa şu köşede kafanı atayım.
Abi sence ben yakışıklı amına koyayım, şu lafı söyle artık. Yakışıklı mı değilsin?
Neyse arkadaşlar, velhasıl kelam, hepinize teşekkür ediyorum eğer buraya kadar beni izlediyseniz. Bu ilk ve muhtemelen son karşılaşmamız oldu kardeşim. Yediğimiz ihlaller sebebiyle artık bu işe lanet olsun. Lanet olsun bilime de, fizik profesörüne de lanet.
Bitti mi video? Abi bu adama ne oldu ya? Bu adam niye ihlal yedi amına koyayım? Bu adam CSGO MS Aynen bu adam CSGO MSGO atıyordu ya.
Arkadaşlar
Sırlar dünyası. Lan bu adam oyun atıyor amına koyayım ya.
babam nerelerde işe yarayabilir? Ondan sonra şunlardan lazım arkadaşlar. Cruise Spear.
Ya sarı dolar iyi olabilir CSGO oyunlardan dolayı da. Ya bu dayı kanka, bu dayı niye şey?
Kimi sıkıştırıyor? Benim kardeşimdir Ali. Yapmayacağız. Şimdi bunu kırarım senin beni ha. Benden başka da burada adam gibi şey bulamazsın ha.
Bilmiyorum dayı, çok ilginç amına koyayım ya. Sıfata bak lanet ya. Bilmiyorum kanka, anlamadım. Bu dayının yememesi lazımdı mesela.
Warriors around, don't get caught in the mosh pits. Fuel to the fire, ain't nobody can stop it. Trouble in my city, but you know I'm across it. Got a 40 on my hip and I'm liable to spark it. Throw down these hits, my click is indivisible. I aim, you duck, I squeeze, now you invisible. I'm not afraid of getting physical. All these different chemicals are fogging up my visuals. Bloods on my hands, got slugs on my gun.